Yani söz bekliyoruz tabii ki. Aynı zamanda yasayı da bekliyoruz. E, sonuçta önümüzde bir torba yasa var e, yerel seçimden önce. Sanırım bir ya da iki tane torba yasa çıkacak toplumsal mağduriyetlere dair. Verilmiş sözler de var. E, yerel seçime kadar tabii ki bu kitlenin de mutlaka vatandaşın devletine olan güveninin de tazelenmesi gerekiyor. Şu an çünkü dokuz Eylül doksan dokuz sonrası e, devletine küskün, e, büyük bir haksızlık yaşadı. Çünkü devlet evlatları arasında ayrım yapmamalı. Sonuçta e, aynı e, bir gün ya da bir ay, bir yıl farkla insanlar akranlarından yirmi sene sonra e, emekli olmamalı. Hani mesela e, şu an dokuz Eylül doksan dokuz sonrası on beş bin, on altı bin günde emekliliğe e, hak kazanıyor. Ama beş bin, beş bin dokuz yüz yetmiş beşin neredeyse üç katı kadar bu. Yani bir tarafa çok fazla inanılmaz bir kobay nesil gibi tüm haksızlıklar yüklendi. E, haklı olarak biz devletimizin bunu görmesini istiyoruz. Yerel seçime gidilmeden önce bizlere e, bir söz verilmesini, e, bizlere bir güven tazelenmesini istiyoruz.